Merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl yapılır serisinde Cossack Squat nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bu yan, dış ve iç bacakları çalışmak için çok güzel bir squat hareketi. Burada ayaklarımızı geniş bir şekilde açtık. Ben şu şekilde ağırlığı tutmayı tercih ediyorum. Buradan yana doğru squat'ımızı gerçekleştiriyoruz. Öne çok fazla eğilmeden nefes aldık, nefes verdik. Burada gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar ayak burada sabit ve bu şekilde squat'a burada iniyoruz. Burası sabit düz kaldı. Buradan yukarıya kalktık. Ve daha sonra aynı şekilde bu tarafa. Bunu ağırlıksız da yapabilirsiniz. Ya bu şekilde ağırlıklı da yapabilirsiniz. Buradan şu şekilde yan profile de göstermek isterim. Sırtımın pozisyonunu daha rahat anlayabilmeniz için. Burada aldık ve ya. Evet, Cossack Squat bu şekilde. Bir sonraki